Esselamu Aleyküm aziz dostlarım. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, hidayeti, inayeti cümlemizin ve cümle inananların üzerine olsun. Kardeşlerim, Yusuf el-Karadavi'nin Köy ve Mektep Çocuğu Hatıralarım adlı eserinden Ücretsiz Yolculuklar, İskenderiye ve Kassasîn yolculuklarını sizlere sunmanın mutluluğunu ve huzurunu yaşıyorum. Kuş sesleriyle, müziklerle bir nevi arka planda dersimizi süsleyen bu mahal, Ankara'ya yüz iki kilometre uzaklıkta bozkırların ortasında güzide bir belde, Beypazarı ilçemiz. Sizleri en kalbi selam, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, hidayeti, inayeti cümlemizin ve cümle inananların üzerine olsun. Kardeşlerim, Profesör Doktor Yusuf el-Karadavi'nin Ezher okullarının öğrencileri ara sıra Kahire'ye, bazen de İskenderiye'ye ücretsiz bir şekilde yolculuk yaparlardı. Sebebi de krallığın, sarayın farklı etkinlikleri idi. Kralın doğum günü, kralın tahta çıkış günü ve benzeri. Osmanlı döneminde de padişahın tahta oturma yani culus törenleri var. Onu da bir vesileyle hatırlatmış olalım. Trende kondüktör, bilet koçanı toplayan görevli bileti sorduğunda hep bir ağızdan kralımız çok yaşa diye tezahürat yaparlardı. Bunun üzerine kondüktör onlara bir şey diyemezdi. Bu bedava yolculuklar onların kazanılmış hakkı gibi olmuştu. Cuma günü camiye giden, yol hazırlıkları yapan padişahın faytonunun yanlarına dizilen halk da, yani o dönemde tebaa deniyor, yani padişahın halkı anlamına geliyor. Padişahım çok yaşa diye tezahürat yaptıklarını da ifade edelim.
Bu yolculuklar münasebetiyle benim de ilk yolculuğum İskenderiye'ye olmuştu. Bu seferki etkinlik ise Suudi Arabistan Kralı Abdülaziz Ali Suud'un İskenderiye ziyareti idi. Ezher öğrencileri Kral Abdülaziz'e sevgi duyar ve onu takdir ederlerdi. Çünkü onun İslam şeriatını uyguladığını, had cezalarını ikame ettiğini, Kur'an ve sünnete uygun hareket ettiğini düşünürlerdi. Bundan dolayı Akdeniz'in gelini İskenderiye şehrine onu karşılamak ve şehirde biraz dolaşmak için gitmiştik. Ben de bir şiir yazmıştım. Öğrenciler bunu okuyor ve bazı beyitlerini tezahürat olarak söylüyorlardı. İskenderiye semaları üzerinden geçerken hac kafilemizdeki görevliler, o dönemde bizim hocalarımız çok aktifti. Yani bu konuda mahir hocalarımızdı. Örneğin şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı'nda hala görevde olan uzmanlık yapan bir hocamız Ramazan Dağlı hocamız hala Diyanet Teşkilatı'nda görevli. O dönemde uzman olarak görev yapıyordu. O bizim kafile başkanımızdı. Onun hizmeti altında çalışan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bizim kafilemizin görevlileri hocalarımız da Ramazan Dağlı hocamızın emrine amade olarak çalışıyorlardı. Bu hocalardan bir tanesi de Hafız Mehmet Cin'di. Yine güzide hocalarımızdan şu anda bir tefsir profesörü olan Yakup hocamız Trakya Üniversitesi'nde tefsir profesörü olarak görev yapıyor. O dönemde o kutsal topraklarda okumuş, Mekke'yi, Medine'yi iyi bilen bir kardeşimiz olarak Türkiye'ye dönüşte Mısır semalarından geçerken İskenderiye şehrini göstermişti. Karşısı İskenderiye. O güzellikleriyle Nil Vadisi'nin beslediği bir nevi Nil ırmağının etrafındaki vadinin arasından akan Nil Nehri'nin bir yılan gibi kıvrılışını da müşahede etmiştik.
Ben de bir şiir yazmıştım. Öğrenciler bunu okuyor, bazı beyitlerini tezahürat olarak söylüyorlardı. Yani tekrar ediyorlardı. Melekler mi yoksa nebiler mi? Yoksa Ali Suud mu geldi Mısır'a? En değerli misafir, hoş geldin, safa geldin. Merhaba, hem parlayan hem parıldayan. Bir kısmı da şöyleydi. Mekke'nin yanında New York bir zerredir. Taybe'nin, Taybe Medine'nin ismi. Taybe'nin yanında Londra toz parçasıdır. Taybe'den hidayet nurları, Londra'dan ise kan yayıldı. Şimdi bana sık sık Washington Post'un arka planda haberleri geliyor. Demokrasi karanlıklarda ölüyor ibaresini kullanıyor. Demokrasi dies in darkness. Böyle bir terim kullanıyor. Gazete Washington Post'un bana ekleri geliyor internet üzerinden. Demokrasi karanlıklarda ölüyor. Peki bu demokrasi dediğimiz halkın yönetimi, Arapça tabirle cumhuriyet, kimin yaptığı faaliyetlerden, etkinliklerden, arka planda kimin eylemlerinden demokrasi ölüyor? Örneğin en son Rusya'nın Ukrayna'ya karşı sürdürdüğü, halen de bitmiş değil, zaman zaman alevlendiği bu harekatın arka planında bakın kaybeden kim yani? Kaybeden oradaki masumlar, hastanedeki insanlar, garnizondaki askerler vesaire. Yani bugün Rus kuvvetleri sivil demeden, askeri alan demeden, okul medrese demeden, kişilerin meskun mahalli demeden bombaladılar. Peki demokrasiyi karanlıklar içinde bırakan, cumhuriyeti can çekiştiren kimler? Tabii ki o yöneticiler. Bizler İskenderiye'de o geceyi Kabbara'daki Ezher'in ilk öğretim bölümündeki öğrencilerin yanında geçirdik. Yerleri dar olmasına rağmen bize yer açtılar. Bir Arap şairi şöyle demiştir. Ömrüne yemin olsun ki hiçbir ülke ahalisi ile dar olmaz. Ama ahalinin ahlakı ile topraklar da dar olur. Yani ahalinin yaşadığı bölgeler Onlara dar gelmez. Ama o ahl- ahalinin ahlaki yapısı, hani edep diyoruz, edep duygularının bir nevi ortadan kalkması o toprakların, o belde sakinlerine dar olmasına sebebiyet verir. Ertesi sabah Re'suttin'deki lisede okuyan arkadaşlarımızı ziyaret ettik. İskenderiye'de iki gün kaldık. Allah'a şükür sağ salim döndük. Ayrıca Kassasin yolculuğunu da ayrı bir fasıl olarak açmış Profesör Doktor Yusuf El Karadağ hocamız. Yorucu olduğu için hatırımda kalan ve ücretsiz yaptığımız yolculuklardan biri de Kassasin'e yaptığımız ziyaretti. Burası Şarkiye idaresine bağlı bir köydü. Yani Doğu idaresine bağlı bir köydü. Al-Korin şehrine yakın bir yerdi. Burada Kral Faruk'un başından üzücü bir olay geçmiş, ardından oradaki hastaneye yatırılmıştı. Öğrenciler de onunla birlikte olduklarını ve onun selamette olmasını arzuladıklarını göstermek için oraya gitmişti. Kral Faruk, krallığının ilk zamanlarında istikamet üzerinde olmasıyla biliniyordu. Burada Kral Abdülaziz'den, Al Suud, yani Suud ailesinden, o kralın faziletlerinden bahsetmişti. İslam'ın şeriatını, yani şeriat yasalarını uygulayan, had cezalarını, hani gözünü, Anadolu'da bir tabir var, budaktan sakınmaksızın uygulayan, yakınıymış, akrabasıymış, hiç onlara taviz vermeden cezaları uygulayan bir kral olarak tanınmıştı. Burada da Kral Faruk'un faziletlerinden bahsediyor. Bunda Şeyh Mustafa Meravi'nin, ki Ezher Üniversitesi Şeyhi olarak Kral Faruk tarafından atandığını daha önceki derslerimizde ifade etmiştik. Yusuf el-Karadavi oradaki Alimler Yüksek Konseyi tarafından Ezher Üniversitesi'nin şeyhinin atanması gerekirken, yani bir nevi mevzuata aykırı kral atama yaptı demişti. Bunda Şeyh Meravi'nin, yani Muhammed Mustafa Meravi'nin, Ezher Şeyh'inin etkisi de vardı. Bundan dolayı Mısırlıların şöyle bir sloganı vardı.
Salih kralımız çok yaşa. Hani Osmanlı döneminde Cuma'ya giden padişahın faytonunun her iki tarafına dizilenler padişahım çok yaşa dedikleri gibi salih kralımız çok yaşa. Yani içtenlikle görevini bir hakkın yapan, şeriat yasalarını uygulayan, gözünü budaktan sakınmayan, ihlasla ve samimiyetle hareket eden. Kralın istikamet üzerinde olması, yani doğru hareket etmesi, Allah'ın emir ve yasaklarına, biz ona Kur'an'ın terimiyle el emri bil maruf ve nehyu anil munker diyoruz. Yani iyilikleri emir etmek, kendisi de yaşayacak, ailesinde de bunu tatbik edecek, toplumunda da tatbik edecek. Kötülerden hem kendi hem ailesi hem o hitap ettiği toplum da kötülüklerden yasak edecek yani. Yani bütün ümmeti Muhammed iyiliklere emretmek, kötülüklerden nehyetmek zorundadır. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker. Allahu Teala'nın bir emridir. Yani iyilikleri emretmek, kötülüklerden yasaklamak bir zümrenin değil, bütün ümmeti Muhammed'in görevidir. Onun için Allahu Teala kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker buyuruyor. Siz insanlar içinden çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. İyilikleri emreder, kötülüklerden yasak edersiniz buyuruyor Allahu Teala. Kötü sırdaşlar onun etrafını kuşattı. Ona münkere emrediyor, yani kötülüklere emrediyor ve buna teşvik ediyorlardı. Allah'ın korudukları hariç kimsenin korunma garantisi yoktur. Biz öğrenciler kral hakkında hüsnü zan beslerdik. Yani onun iyi olduğu, iyi hareket ettiği, emri bil maruf nehy anil münker üzerine görevini yaptığı anlamında. Zira henüz kokusu ayyuka çıkmamıştı. Henüz yaptığı yanlışlar zirveye çıkmamıştı. Yaptığı kötülükler duyulmamıştı. Yaptıkları bizim gibilerinin bileceği seviyeye ulaşmamıştı. Acaba burada Yusuf el-Karadavi Kral Faruk hakkında neler söylemek istiyor? Çok önemlidir. Biz de iyi niyetle ona geçmiş olsun ziyaretine gitmiş, onun sağlığı hakkında bilgi edinmiş ve başına gelen olaydan dolayı sağ selamet olması için dua etmiştik. Dersin başında zaten kralımız çok yaşa, şeklinde trende bir tezahüratta bulunmuşlardı. O trene bindiklerinde kondüktör, yani bilet kontrol eden görevli, biletleriniz nerede deyince kralımız çok yaşa deyince bize dokunmuyorlardı. Yani biz kralın adıyla gidiyoruz. Kralın ziyaretine gidiyoruz. Onun için bizden para mı alacaksın? Kralımız çok yaşa diye tezahürat yaptıklarını ifade etmişti. Onun sağlığı hakkında bilgi edinmiş ve başına gelen olaydan dolayı sağ selametli olması için dua etmiştik. Okulumuzun öğrenci sözcüsü İbrahim Abdülhay slogan atıyordu. Tanta ve güvenilir okulu. Müminlerin eminine feda olsun. Örneğin Osmanlı döneminde de belediye başkanı Şehrül Emin olarak anılır. Yani beldenin emin insanı, yani güvenilir insanı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de daha peygamber olarak gönderilmeden otuz beş yaşlarında, yani bir nevi Kabe'de Hacerül Esved bir takım Kabe'deki yangın, deprem, sel felaketlerinden dolayı yerinden düşmüş. Kabe-i Muazzama tekrar inşa edildikten sonra Hacerül Esved taşı yerine konulacakken kabile reisleri her birisi biz bu şerefe nail olacağız diye Hacerül Esved'i koymak için aralarında tartışma meydana gelmişti. Aralarında anlaşamayınca dediler ki Kabe'nin kapısından kim girerse onu hakem tayin edeceğiz. Yani onun emrini yapacağız. Çıka gele Hazreti Muhammed Mustafa gelmişti. Hazreti Peygamber ridasını çıkardı. Hacerül Esved'i mübarek elleriyle aldı. Ridasının üzerine koydu. Kabile reislerini çağırdı. Kabe'nin duvarına kadar, şu anda tam Kabe'nin iki duvarı arasında Hacerül Esved, oradan zaten başlıyor. Şavt dediğimiz tavaf. Bana göre, benim buradaki konumuma göre sol omuzumu, hatta ters istikamet olduğu için sağ omuzumuzu, orada bir floresan lamba var. Floresan lambaya, Hacerül Esved'e de sol kolumuzu istikamet olarak alıp o floresan lambadan bir tur bir şavttır. Yedi defa dönmek, yani Hacerül Esved'in hizasına yedi defa dönmek bir tavaftır yani. Metafta, yani Kabe'nin etrafını ister kısa bir tur ile ister daha üstten de Kabe-i Muazzama'nın etrafı dolaşılıyor o büyük binalardan. İster oradan ister metafın içinden Yedi defa Kabe'nin etrafında dolanmak bir tavaftır. Bir defa Hacerül Esved'i sol omuzunuza alarak o florasına gelmeniz bir şarttır. Yedi defa dolanmanız yedi şarttır. Bizler kralın başına gelen hadisenin yaptığı inhirafların bir sonucu olduğunu bilmiyorduk. Yani yaptıkları hataların bir sonucu olduğunu bilmiyorduk. Bunu daha sonra öğrenmiştik. Herkes için niyet ettiği şey vardır. Yani burada Yusuf el-Karadavi Buhari'nin hadisini hatırlatıyor. İnnemel a'malu binniyat ve innema likulli imrin ma neva. Femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi fehicretuhu ilallahi ve rasulihi. Ve men kânet hicretuhu lidunya yusibuha ev imraatin yenkihuha fehicretuhu ma hacera ileyhi. Herkes neye niyet ettiyse karşılığında onu alacaktır. Ameller niyetlere göredir. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne müteveccih ise onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Kimin hicreti li dünya ev imraatin yenkihuha. Yani dünyaya yönelikse yusibuha. O dünyaya yönelik olan niyetine göre muamele görür. Ev imraatin yenkihuha, ya da evleneceği bir kadına ile evleneceği herhangi bir dünyalığa müteveccih ise o elde edeceği dünyalıktır elde ettiği şey. Ev imraatin, ya da nikahlanacağı bir kadına müteveccih ise nikahlanacağı kadınadır onun hicreti. Allah Resulü Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra sahabe-i kiram aralarında gülüşüyorlar, yani tebessüm ediyorlar. Diyorlar ki şu da hâzâ muhaciru Ümmi Kays. Şu da Ümmi Kays'ın muhaciri. Allah Resulü bir anlam veremiyor. Allah Resulü'nü anlatıyorlar. Ümmü Kays'a diyorlar bu erkek talip oldu. Ümmü Kays dedi ki benimle Mekke'den Medine'ye hicret edersen seninle evlenirim. Bu Mekke'den Medine'ye hicretten sonra nikah gerçekleştiği için, evlilik gerçekleştiği için biz ona Ümmü Kays'ın muhaciri diyoruz. Yani Ümmü Kays'la evlilik karşılığında hicret eden, yoksa onun hicret gibi bir düşüncesi yok. Ümmü Kays denen sahabiye hanımefendi benimle Mekke'den Medine'ye hicret edersen seninle evlenirim şartını ileri sürdüğü için Mekke'den Medine'ye hicret gerçekleştirdikten sonra evlilik vuku bulduğu için hâzâ muhaciru Ümmü Kays demişler yani. Ümmü Kays'ın muhaciridir. Allah Resulü ne diyorlar? Ey Allah'ın Resulü, Bir soru tevcih ediyorlar. Bu da hicret sevabı alacak mı? Allah Resulü hicret sevabını alamayacağını bu hadisle ortaya koyuyor. Yani bu hadisin vurut sebebidir, söyleniş sebebi. İnnemel a'malu binniyat. Ameller niyetlere göredir. Ve innemel likulli imrin mâ nevâ. Herkes niyet ettiğinin karşılığını alacaktır. Femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi fehicretuhu ilallahi ve rasulihi. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne yönelik ise onun hicreti Allah'a ve Resulüne yöneliktir. Kimin hicreti? Femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi fehicretuhu ilallahi ve rasulihi. Ve men kânet hicretuhu lidunya yusibuha ev imraatin yenkihuha fehicretuhu mâ hâcere ileyhi. Kimin de hicreti bir dünyalığa ise ya da bir kadın ile nikahlanmaya ise onun hicreti de o niyet ettiği dünyalığa ve nikahlanacağı hanımefendiyedir. Herkes niyet ettiğinin karşılığını alacaktır. Tanta'dan Zagazik şehrine giden trene bindik. Sonra Zagazik'ten Kassasin köyünden geçen trene bindik. Köydeki istasyonda indik. Uzun bir mesafede yürüyerek gittik. Gitmeye niyetlendiğimiz hastaneye giremedik. Askeri bölgeydi. Oraya girmek için şartlar ve kısıtlamalar vardı. Bize siz öğrencilerin geldiğini ve selamlarınızı krala ileteceğiz dediler. Geç bir vakitte geldiğimiz gibi geri döndük. Açlık hepimizin başına vurmuştu. Çoğumuzda yeteri kadar para yoktu. Biraz kurabiye, sandviç vardı. Ama o da karnımızı doyurmadı. Fakat aç olan kişiye az da olsa yiyecek yeterdi. Biz Kahire yolculuğuyla inşallah bugünkü dersimizi noktalamış olacağız. Bu ücretsiz yolculuklar içerisinde en fazla gittiğimiz yer Kahire'ydi. Yani Mısır'ın başkenti. Hususen kralın doğum günü olan on bir Şubat'ta giderdik. Bu tarih okul sezonuna denk gelirdi. Böylece eğitime birkaç günlüğüne hoş bir ara vermiş olurduk. Yani bizim yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı gibi, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı gibi, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı gibi, şimdi bir Mayıs İşçi Bayramı gibi, on beş Temmuz Demokrasi ve Şehitlik Günü gibi, Dayanışma Günü gibi. Bu günler tatil ilan edilmiş. Yani insanlar kardeşçe bu gününü eğlenerek, dostça geçirsinler diye. Biz ihvan talebeleri, İhvan-ı Müslimîn'in kurucusunun daha önce Hasan el-Benna olduğunu ve Hasan el-Benna'nın vefat ettikten sonra İhvan'ın en üst kademelerinde Yusuf el-Karadavi'nin görev aldığını ve İhvan kapanınca, yani onların dernekleri, faaliyet alanları kapanınca Yusuf el-Karadavi'nin de tutuklandığı ve hapsedildiğini ifade etmiştik. Biz İhvan talebeleri bu gezileri birer fırsata çevirir ve İhvan'ın genel merkezini ziyaret ederdik. Üstad El-Benna ile görüşmeye ve İhvan'ın bazı faaliyetlerinde bulunmaya gayret ederdik. Kardeşlerim, Allah'ın izni ve inayetiyle Ankara'dan yaklaşık yüz sekiz kilometre uzaklıkta bir nevi tatilin zirveye, doruğa çıktığı mekanlardan bir tanesi Beypazarı. Beypazarı'ndan sizleri en kalbi selam, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimizle selamladık. Kral Faruk'un hasta olması ve bir müddet hastanedeki tedavisi döneminde İskenderiye'ye ve Kassasi'ne yolculuklardan bahsetmişti. Yani bu yolculuklar bizim için bir fırsattı, gezmemiz için bir fırsattı. Yusuf el-Karadavi yirmi iki kilometre trene binme için parası olmadığından dolayı, tren bilet parasını ödemediğinden dolayı dinlene dinlene yirmi iki kilometreyi biz yollarda namaz kılarak, yanımızdaki nevaleleri yiyerek yolculuk yapıyorduk. Yani trene para vermemek için bu şekilde konaklayarak gidiyorduk diyen bir talebe. Böyle nasıl İskenderiye'ye, Kassasi'ne yolculuk yapabilir yani? Tekrar kralın güvenlik ağına takıldığından dolayı öğrencilerin giremediğini, kralı ziyaret edemediklerini, oradaki güvenlik ağının, yani askeri kontrolün bir nevi Cumhurbaşkanı'nın nasıl koruması için bir teşkilat varsa, Cumhurbaşkanlığı koruması için bir komutanlık varsa, kralın da korumaları var. Örneğin kral Kabe-i Muazzama'ya geldiğinde, kral metafa girdiğinde, yani tavaf alanına girdiğinde bir etten duvar örülür. Onun bir muhafız ordusu vardır. Onlar kralı etten bir çerçevenin içine alırlar korumak için. Kral tavafı, yani Kabe'nin etrafındaki tavafını bu etten duvar nezaretinde tamamlar yani. Kral Faruk'a ulaşamadıklarını gerisin geriye Kahire'ye dönerken yolda nevalelerini yemek durumunda kaldıklarını, ancak sandviç gibi, pasta gibi şeyler yetmedi bile bize. Yani aç bir ilaç şekilde yine Kahire'ye dönmüş olduklarını ifade etmişti. Selam, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz. Kalın sağlıcakla ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.